Sizi anons etmeden önce hani düşündük. Türk pop müziğiyle ilgili hep bir şey vardır ya, yani ben dinlemiyorum, çok işte garip geliyor. Hani zaten herkes Pink Floyd'lar, Miles Davis'ler dinlediği için doğal olarak Türk pop müziğine hiç sıra
Tabii.
Sıra gelmiyor.
gelmiyor. Siz ne dinliyorsunuz Hakan Bey gündelik hayatta?
<laughs> Ya. Hakikaten canım ya.
Ben ne dinliyorum? Ben caz dinlerim, caz severim. Caz.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Oh yeah. Yeah, baby, baby.
Hakan şarkı söylesin artık. Hakan şarkı söylesin ne olur ya.
Yok hayır. Olur mu? Hayatım sen varsın
Lütfen ya.
O
burada.
Olur mu öyle şey ya?
neydi? O neyin taklidiydi? Louis
Nasıl güzel.
Evet, evet, evet.
Armstrong mu?
I see trees of green, red roses too. I see their blue eyes. What can I do? Can I do?
Arada böyle şeyler olacak.
Güzel olsun.
Arada böyle gider. Arada böyle akar. Ya bu hani işte Türk pop müziğiyle hiç alakası olmasa bile bu insanlar sizin şarkılarınızı mırıldanıyorlar.
Canım.
Dillere pelesenk oluyor. Bu çok doğru. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben sevdiğim şarkıları okuyorum. Yani hani çok da onların popüler olması, yani sindirdiğim, yani benim hikayem olan şarkıları söylüyorum. Hiç daha hikayem olmayan bir şarkı söylemedim. Mesela bundan önceki Helalleşemedik benim hayatımın en güzel şarkılarından bir tanesidir. Bir önceki single'ım. 3 tane albümüm, söylediğim diğer şarkılar. Bende bir izi varsa söylüyorum. Yani anladın mı? Bu caz da olabilir, sanat müziği de olabilir, türkü de olabilir. Popüler müzik yapıyorum elbette, bundan da kaçmıyorum ama bir yorumcu olarak elimden geldiğince diğer şarkılara da yer vermeye çalışıyorum hayatımda. Söyle, yani mesela diyorlar bana hayatınızda boyunca yapmak istediğiniz nedir? Ben sadece ve sadece sevdiğim şarkıları söylemek istiyorum diyorum yani.
Yani arada girmek istiyorum.
Müziğimle ilgili olarak.
Mesela herkesin yaptığı şeyler bana göre değil diye bir demeç var mesela.
Herkesin yaptığı şeyleri yapıyorum ya. Onlardan da çok zevk alıyorum yani. Çünkü ben yapıyorum yani, anladın mı? Hiç öyle bir kaygım yok hayatta. Kimsenin yapmadığını yapayım. Niye? Niçin yani? Hepimiz <laughs>
Kimsenin yapmadığı. Mesela kimsenin yapmadığı. Kimsenin yapmadığı mesela kickbox'ta mı var?
Aa, onu yapıyorum bak. Vallahi. Var, yapıyorum onu.
Yani ben 1,5 yaşından beri şarkılar, türküler söylüyorum. İşte 50 numara ayakkabı giyip kırdım vesaire vesaire.
<laughs>
Şimdi onun altyapısında yani neler yatıyor görüyoruz.
Söyle. Ya çok zor bir dünyada yaşıyoruz, tamam mı? Düşünsene yani bizim dünyamız zor evet ama dünyanın kendisi de zor yani genel olarak. Ruh sağlığımı korumak adına öfkemi, içimdeki öfkemi çıkartmak için, içime atmamak için bu kickbox olayına giriştim yani. Herkes gibi.
Sizinle bir tane antrenman yapmak istiyorum ben.
Ya.
Sizinle bir tane antrenman yapmak istiyorum ben.
Ters bilek. Bunlar ama benim bileklerim.
Evet. Bu böyle miydi? Orkestrayla da böyle konuşmak.
Benim soldan daha iyi görünüyorum o yüzden.
Şimdi normalde antrenmanlar nasıl geçiyor sizde?
<laughs>
Yani hoca ne diyor? Betül öfkeyi kus, hadi öfkeyi kus.
Evet.
O tarz mı?
Aynen öyle. <laughs> Kaldı. Bana tabii öfkeyi kusuyor.
Ben hayatımda hiç kickbox yapmadım.
Atıyorsun.
Ben hep sevgi ve kardeşlikten yanaydım.
Canım.
Kimseye vurmadım.
Ben de sevgi ve kardeşlikten yana olduğum için yapıyorum zaten.
Kimseye öfkemi kusmadım. Görelim. Buyurun. Öfkeni kus! Öfkeni kus! Öfkeni kus!
Nasıl? Kusabildim mi?
Bu 1500 yıllık bir kültür. Kickbox kültürü.
Evet.
Ta Adana'dan günümüze yayılan bir kültür. Nasıl olur da öfkeyi bana kusarken bir anda böyle bir...
Kickbox yani kick.
Sadece ve sadece bana odaklanmanı istiyorum.
Peki.
Odaklan ve Türk pop müziğine öfke kusanlara sen de öfkeni kus.
Ama gözlerini
Hadi.
bak orada fena oldu.
Daha çok kus, daha çok. Aman, aman, aman. Aman, aman. Bu
Resmen gidiyorum. <laughs> Türk pop müziği deyince tabii ben sahiplendim mevzuyu.
doğru, Türk pop müziği deyince aklımıza ilk gelen kickbox sporu olduğu için.
<laughs> Ama yani sahiplenince bir anda az kalsın gidiyordum. Bak solum da bayağı bir süründürüyor mevzusu.
Ne tarafınız güçlü?
Sağ tabii ki ama solum da süründürüyor bak.
Göreyim bir.
Gel.
Yani tam öfkeyi görmek istiyorum. Bu mu? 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 Şu eldivenleri çıkartayım da.
<laughs> Bak çıkardım.
Yani kickboxla ilgili bütün düşüncelerim tamamen yalan oldu. Ben bu sporu bir atasporu olarak görüyordum ve şu andan itibaren bütün düşüncelerim yıkıldı.
Neden ama ya?
Ali Biçim Show devam ediyor.
Kötü mü
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.